Bu var ya bu. Şuna bakın şuna. Ekipten bir arkadaşını üst geçidin üstüne çıkarmış. Oyuncumuzun elinde bir misine. Ucunda da bir kıskaç. Ve gayet tabii ki kıskaç da bu hınzırın elinde. Ekibimize dahil elemanlarımız bir adres sormak bahanesiyle yoldan geçenleri durduruyor. İşte ne olduysa o anda oluyor. Bizimki elinde kıskaç ve misineyle şapkalı şakazedemize yavaşçacık yaklaşıyor. Ve...
Topkapı, Topkapı,
Çok, tamam.
Topkapı.
Topkapı, Topkapı.
Topkapı. Ha ileriden oradan Başak konutlarına gidecek araba var.
Yes, ya, yes.
Aa.
Ha ileride. Gel bakayım ha şuradan göster.
Hı hı. Dur.
No, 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 no.
No.
Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Topkapı, bu taraf Topkapı.
Ha. Tabii tabii iki telli Başak konutlarına buradan gidilecek.
Yes, Topkapı, Topkapı. Topkapı.
Şapka. Biri aldı ya şapka.
Nasıl abi?
Şapka ya.
Kim aldı şapkayı?
Ne?
İki telli Topkapı neresi? İki telli top, Topkapı Suriçi neresi? Abi gel abi. Suriçi. Koş abi.
Two.
Suriçi.
Uh. So.
Suriçi burası. Aşağı abi.
So. So.
Suriçi mi? Suriçi.
Wait, wait, wait.
Nasıl? Yürü baba.
Günah kim aldı be?
Külah. Ver oradan külahı. Babamın külahını ver.
Dümdüz.
Slide. Slide. Ha. Okay. Topkapı.
Uh, miss, uh, uh, right street, right street.
Wait. Okay. Nice. Topkapı.
Go to the head, uh, turn left, uh, bus.
Wait. Here. Okay.
Sur içinden inilecek.
Topkapı.
Ha, iki telli Başak konutları.
Wait.
Evet.
Şimdi iki telli Başak konutlarına gitmek istiyor.
Hı hı.
Otobüs şuradan kalkıyor. Şuraya dönecek. Topkapı.
Benim araba geldi, müsaadenizle abi.
Öyle. Ha.
Hı.
Ne, nerede? Topkapı Suriçi adres.
Şu benzinlikten sonra sağa dönün.
What? Oh, thank you very much.
Otobüse bineceksin.
O, e, Topkapı Suriçi iki telli.
Tamam. Yanlış mı var amca?
Topkapı.
Bak gel.
Şuradan böyle biraz yürü.
Burada.
İçeri gir. Tabii.
Burada içeri.
Ha, içeri gir. Ondan sonra otobüsler kalkıyor. Bu iki taraf. Bak bu iki taraf.
Taraf. Thank you.
Ne, ne yazıyordu orada?
İki telli Başak Konutları Topkapı Sur içinden binilecek yani.
Ha. İki telli buradan da geçiyor fakat çok az sanırım. Şuradan dümdüz içeri girin.
Ama Mert.
Burada ileride
Hayır, şöyle düz diyelim. Ben sola dönüyorum o arada. Sola döndükten sonra ne kadar süre sonra e, orada olmuş oluyorum? Hı hı. Şuradan veya şuradan değil, değil mi? Teşekkürler.
Topkapı Suriçi şurası oluyor. Orada minibüsler kalkıyor. Oradan şey yapabilirsiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şakacı. Sen var ya sen.